Arkadaşlar böyle bir yer var. Tam fotoğraf çekinmelik. Şimdi fotoğraf çekineceğiz. Arkadaşlar mağaranın içerisinde böyle bir yer var. Bakın şimdi e, içeri gireceğiz. Manzara çok güzel. Arkadaşlar şimdi içeriye giriyoruz.
Güzel yapmışlar. İnsan eliyle yapmış.
Buralar insan eliyle yapılmış arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi merdivenlerden çıkıyoruz. Bir ev varmış. Ona giriyoruz arkadaşlar. Mağaranın içerisinde ev var. Dışı bu şekilde. Böyle bölümler var ama her taraf aynı yere çıkıyor. Şimdi insan eliyle yapılmış bir eve giriyoruz. Burası boşluk. Şimdi arkadaşlar size işlemeleri göstereceğim. Buralarda böyle bir sürü haç işaretleri var. Bakın burası böyle merdiven şeklinde ve camlar yapılmış ve burada yine böyle haç işareti var. Buralarda böyle e, cam işlemeler var. Arkadaşlar yukarıda yine bir sürü böyle işaretler var. Arkadaşlar bu arada az önce gösterdiğim mağara Hristiyanların yaşadığı mağara ve semboller de onlardan. Kuyu varmış. Şimdi göstermeye çalışacağım ama gösterilmeyebilir. Çok derin ve manzara bu şekilde çok güzel. Kesinlikle gelmenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar videomuz burada sona erdi. Bir dahaki, bir dahaki e, gezilecek ve görülecek yerleri mutlaka sizinle paylaşacağım. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.